Herkese selam. Gülcemal dizisinin yeni bölümünde Mustafa Pehlivan ile ilgili gerçekleri öğrenmek hem Deva'yı hem Gülcemal'i derinden sarsar. Büyük kararların arifesinde olan Deva evi terk eder. Gülcemal de gitmesine izin verir. Ancak Garan'ın Deva'nın annesi olduğunu öğrenmek Gülcemal'i adeta yıkar. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olamayacağını bilen Gülcemal yeni bir hayat planı yapar. Mert'i hayatlarından çıkarmak isteyen Gülcemal'e bir darbede kardeşi Gülendam'dan gelir. Her şeye rağmen Deva'dan vazgeçemeyen Gülcemal kendini onun kapısında bulur. Ancak o gecenin sabahında Gülcemal her şeyini kaybetmiş bir adamdır artık. Yapayalnızdır ve hepsini şok edecek o kararı verir. Yenilgiyi kabul etmiş ve bir daha dönmek üzere gidecektir. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Gülcemal ve Deva evlensin ve mutlu olsun diyenler videoyu beğenerek sayımızı senaristlere gösterebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.